İnsan olmak isteyen at. Atın biri insanlara bakarak onlara çok imrenmiş. Ne güzel canlılar demiş. Ben de insan olsaydım keşke. Bunu der demez bir anda insana dönüşüvermiş. Çok sevinmiş. Oh be, tam da istediğim gibi. Derken gel zaman git zaman insan olmanın ne demek olduğunu fark etmeye başlamış. Kolları pek güçsüzmüş. Ağırlık taşıyamıyormuş artık. Adam gibi kişneyemiyormuş. Ot yiyebilmenin kıymetini anlamış. Saman aklına gelip duruyormuş. Küspe bile burnunda tutuyormuş. Ve insan olmak ona çok zor geliyormuş. Mesela para kazanması gerekiyormuş. Faturalar varmış. İnsanlar kimseyi insan yerine koymuyormuş. At iken en azından bir at karizması varmış. O da kalmamış artık. Kuyruk sallamayı özlemiş. İki ayak üzerinde yaşamak tuhaf geliyormuş. Beli çok ağrıyormuş. Dört ayaklı olmayı istemiş tekrardan. Derken bir gün bilge bir eşekle karşılaşmış. Durumu ona arz etmiş. Bilge eşek onu sessizce dinlemiş. Sonra vermiş hikmet dolu cevabı. Bunun üzerine atın jetonu düşmüş. Atsan at olmalısın. Eşeksen eşek, iguana isen iguana. Bir at insan biçimine sokulduğunda tıpkı bir böcek biçimine sokulduğu zamanki kadar yıkıma uğramış olacaktır. Spinoza.